Döne döne semaha duranlar tutuştu önce. Sonra türküler, sonra da şiir çığlıksız düştü türkülerin yanı başına. Sivas, Sivas, yiğitlik midir emanet cana kıymak? Yiğitlik midir bir tutamışı kör bıçakla güneşten koparıp karanlığa kurban etmek? Söyle, hangi kitapta vardır elleri kolları bağlıyı yakmak? Var mıdır kardelen akında bir avuç inciyi ateşte tutmak lo? Böyle garip düştüğüme bakma, böyle mahzun durduğuma. Varsın ateşin suskunlukla beslensin. Benim de yüreğim gençliğini almış yanına yürür başı dik. Senin de dağların var Sivas, senin de dağların. Dağlarında şahanların.